Arkadaşlar, Süper Ayı'ya yeni güncellemeler. Yeni güncellemeler gelmiş Süper Ayı'ya. Bayağı bir emoji geldi. Biliyorsunuz ki oyun Sbamod menü A P K'nın yüksek gücü geldi. Yüksek gücü bir ara indireceğiz, oynayacağız. Yüksek güçlü uçmak da uçma da yükseliyor. Bayağı yükseliyor. Vuruş vuruş da yükseliyor. Tek atamadığınız bossları tekleyebiliyorsunuz. Çok manyak bir şey olmuş yani. Ben indirip bir ara sizinle birlikte oynayacağım arkadaşlar. Hem de birlikte oynama bile var. Bakın burada bir şey koydum. Bakın, bakın. İzleyin. Bir emoji atalım. Şu emojiyi atın arkadaşlar. Tamam mı? Tamam. Ezildiniz. Kusun kusun. Aha bakın kusmuklarımıza ne oldu. Uhuhuhu. Parti ışığı artık. Şimdi diğerini gösterelim. Diğer şeyimize. Yeni bug bunlar arkadaşlar. Bug hepsi. Bakın şimdi yok edeceğim kendime. Bakın şimdi. Nasıl la? Nasıl oğlum o? Heh. Bak yana gittik. Bakın küçülüyoruz. Küçülüyoruz. Görüyor musunuz? Küçülüyoruz böyle. Yokken. Bak. Arkadaşlar. Böyle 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 yaparken tam küçülmüşken yok. Bakın şimdi size yok olayım ben direkt. Ben direkt bir yok olayım bence. Ben direkt size yok olmayı göstereceğim ama gösteremedim bir türlü yok olmayı. Yok olamadım ben. Yok olmuyor abi ya. Arkadaşlar siz yapabilen varsa bakın. Küçülüyorsunuz zaten böyle. Yok. Aha, aha bakın küçük küçücük. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle daha da küçülüp sivrisinek kadar olup yok olabiliyoruz. Yok oluyorsunuz arkadaşlar öyle. Diğer bug'ımız bu arada şöyle dolaplarda bakın. Altın topumuz var burada bir tane. Alt sanattan görmüş olanlar. Abi niye gösteriyorum biliyor diyenler. Bilmeyenler için arkadaşlar. Arkadaşlar
Hafta içi de olsa.
Ee, şimdi böyle böyle gidiyorum. Arkadaşlar şu an bakın böyle karanlık ayıya dönüşebiliriz. Ama buradan böyle zıplıyorsun. Bu arada şurada duvar var. O yüzden neden geçemiyorum derseniz orada tatlış bir duvarımız var. Oyunda hiçbir zaman gidemediğimiz yerlerdeyiz.
Abi başka yerlere gidebilir miyiz? Sorusuna cevap vereceğim. Ve gidebiliriz. Gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu bug'dan heykele bile gidersiniz. Tek oraya götürmüyor. Her yere gidebilirsiniz abicim. Ben denedim. Ben Sba on kupasının yanına gittim. Sba onda olmayan kupaya gittim. Yani Sba onda en kolay alınan kupaya gittim. Sba on mod menüdeki. Babayla zor yarışırlar. Bu arada düdük hilesini niye yapmıyorsunuz diye sorarsanız, düdük hilesini yapmama sebebim de e, düdük hilesi zor. Yani zor derken olmuyor. Kaldırmışlar düdüğümüzü. Biz de düdüksüz başka bir taktik bulduk. Oyun hatası bu arada, düzeltmezler inşallah bunda. Düdüğü düzelttiler. Bunu düzeltmeyin. Değil mi yani? U çekin düzeltirlerse. Arkadaşlar sizin şu an gör, videoyu gördüğünüz zaman ne kadar ileri olursa olsun. Ee, şu an sizin zamanınızda kapanmışlarsa yorumlara U çekin. U. U, U, U. U yazın. Yazdınız mı? Yazdınız. Adamsınız. Tamam. Allah bela. Bok ya. Bok. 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 Şimdi argo kullanımı yapmıyoruz biz. Biliyorsunuz. Biz kanalda hiç küfür etmedik. Şaka. Bok dedik. Bir, bir kez bok demiş olabiliriz. Boklara bir şey yok zaten. Bok dedik sadece. Bok. Bok. Bak. Bok. Bir şey yok. Tamam işte tamam. Argo kullanımı daha çok yapmayacağız. Tam argo değil aslında bu. Şiddet. Ağız şiddeti. Zorbalık gibi bir şey yani. Şu akran zorbalığında konuşma zorbalığı bir ne dersiniz oluyor ya. Bu arada ben üçüncü sınıfım. Abi niye yaşını falan söylemiyorsun? Yüzünü göstermeme sebebim de biraz küçüğüz. İleride kanalımız bir milyon olunca yüzlerimiz geliyor, ortaya çıkacağız. Yüzlerimiz ortaya çıkıyor. Ama bir milyonda. bir milyon. bir milyondan ilerisi.
Şimdi argo kullanımını ben çok yapmam videolarımda. Az yaparım. Yani bok derim de bayağı e, ağır etmem ben. Takipçilerime küfür mü öğrettiğim yemin ederim. Öğretmem. Ben öyle yapmam. Argo kullanımı şiddeti anca Level Lab'de göremezsiniz bu arada. Level Lab'e dikkat edin ama. Arada sırada ana avrat sövüyor Level Lab. Level Lab'e izlemeyin. Level Lab izlemeyin. Level Lab yorumlara sakın you yazma. Yoksa abonelikten çıkarım. Canlı yayınlarında ben şimdi yöneticiydim. Tamam, yönet yönetici moderatördüm. Sen benim gittin moderatörlüğümü aldın. Ben de senin kanaldan abonelikten çıkacağım zaten birkaç güne. Çünkü bugün benim yorumlarımı boşuna engelledin Level Lab. Level Lab arkadaşlar U çakıyorum ben. U. Level Lab inşallah videomu görmez. Level Lab'e U yazacağız başta da. Level Lab şimdi kendi kanalını yazıp bulmaz inşallah beni. Kendi kanal, çünkü Level Lab koyacağım şimdi. İleride ananı pardon. <laughs> Ananı dedik ama bir tık argo mu kullandık ya? Tamam arkadaşlar, bu argo bir şey değil. Siz bunu demedik diye düşünün. Lan yeter! Yeter lan yeter! Olmuyor ya. Alp Sanat nasıl öyle kolay yapıyor acaba? Abi çok kolay yapıyor Alp Sanat. Ben zor yapıyorum. Bakın. Geri de yan yönünüzü değiştirebilirsiniz. Normalde bakın göremediğiniz yerlere götüreceğim sizi. Allah senin belanı. Çıldıracağım abi. Abi yeter mi? Yeter oğlum. O zaman bir videomuzun daha sonuna gelmiyoruz tabii ki de. Bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Bayağı uzun bir videoydu. Bye bye. Aslında şakaydı. Görüşmüyoruz. Daha var. Daha var. Daha.
Daha var. Şimdi bizim böyle sarılma işaretimiz varken biz buradan bunu kullanıp üstüne bunu Abi <laughs> yapamadığım şeyi bir saat yaptım. Az önce yapamadığım şeyi mi yaptım?
Bir ses geldi, kedi sandalyeye çıktı sandım.
Neyse. Videomuzun daha sonuna gelelim. Şöyle bir son yapalım. Bay bay. Hadi ben kuşum.